Uh, kulu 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 kulu. <laughs> Dur nereye gidecektik? Ha, biz ormanız. Arkadaşlar selam ki ben Hamza. Ya selam ki demeyeceğim, daha düzgün bir entelektüel giriş ustam. Admin amına.
Ne oluyor lan?
Oyunun sesini biraz azaltmak lazım. Neyse arkadaşlar, azaltmasak da olur, arttırsak da olur. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz videoya. Ben Hamza, bugün yanımda Batuhan, gündemimizde ise Claude var, anasını satayım. Ve telefon titredi. Ee, bugün ormanda Claude oynayacağız nacizane. Fidlememeye <laughs> çalışacağız diyormuşum değil mi? Ee, Claude'u iyi oynadığımı düşünüyorum. Ama kime göre neye göre ustam, bak stack kaçırdım. Buradan iyi oynamadığımı anlayabilirsiniz. Ee, Selena, X P'nin anasının amına koymasan hayat, hayat daha güzel olabilirdi ama basacaklar. Allahu Ekber diye girdi adam. Dur yedi yüz seksen canı kalsın. sekiz yüzmüş pardon. Neyse uğraşmaya değmez. Ben bir base atıp redime gideceğim. Yoksa bu canla gidersem riskli. Ya onu uğraşmayacağım kesmeye ya.
Ölürmüş bu arada. Selena kesiyor.
Evet ölürmüş. Ya, yapacak bir şey yok. Aga ben garanticiyim ustam. Ben garanticiyim amına koyayım. Korkak bir ibneyim falan. <laughs> Yok o kadar da değilim. Neyse arkadaşlar işte e, videodayız diye ölmeye çalışıyorum.
Vandal'ı
<laughs> Ölüm, elimden geldiği kadar iyi oynayacağım falan diyorum şimdi. Bu arada rank maçtayım. Javit amına koydun onun. Eyvallah az da alıyordun. Ama sağ ol yine de. Ee, şimdi dört level olup arkadaşlar bir dakika. Hemen size anlatacağım ne yapacağımı. Şu ormanı bir alayım. Aşağıya gank gideceğim. Ee, önce bir ormanın parçasını almam lazım. <clears throat> Layla nerede Layla adam? Önce Layla ustam. <clears throat> Q'mu sakladım sıçra falan atar diye de atmadı. Ee, bu arada şunu bir alalım inceden. Botu tamamlamayacağım dostlar.
ben hazırlıyorum, buna gel.
Sen şey mi oynuyorsun lan? Javit mi oynuyorsun? Yahu senin Allah'ına kurban.
Güna günaydın amına.
<laughs> Günaydın, good morning. Batuhan'ın kızarmış götü diyenler artı bir.
Demeyin.
Batuhan'ın kızarmış götü mü Recep Tayyip Erdoğan mı? Bu arada ilk item canavar avcısını bitireceğim. Ee, çünkü o item çok seksi. Bu arada ben onu devam etmek yerine karşının mavisini tercih ederim diyecektim.
Öldüm ama. Bu arada bok gibi öldüm ya.
Diyecektim.
W basamadım. Neyse bak kill alırız gördün mü? Kolumu kastırıyor.
<clears throat>
Evet.
Ya kufra S G ya. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle biraz sakinleşelim. Şunu alırsak çok tatlı olur. Alta geliyorlar bu arada. Get out! Go back! Go back! Oh.
Yapacak bir şey yok aga. Kader. Kader olarak. <laughs> Kader olarak ustam. Gitti yeşil. Ne yapıyorsun oğlum? Lan benim W ne oldu? Cehenneme gitti benim W. Yok oldu lan. <laughs> Cehenneme gitti amına. Red'imizi alıp mı ganklesek, direkt mi ganklesek? Bence direkt gidip onu keselim. Yukarıdaki gajayı. Önce bir görüşünü almamız lazım. Ustam. Niye girmediniz ustam? Neyse. Bekle kanka, W'm yok. Hatta buraya nasıl oynayabiliriz ki? Ultim duruyor. Ama onun da ultisi var.
Hocam ultisi vardır.
Evet. Şimdi oraya ee, Muhammed Ali gibi giriş yapacağım. Kacı'da ulti var mı? Onu da bilemiyoruz.
Ultileri beni.
Nereye, nereye gittik lan?
Hadi. Oğlum canları yok ya.
Evet, canları yok.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Ve ben öldüm bu arada. Anasını satayım ya. Adam. Ah çok. Neyse baylar. Küfür yok. Şimdi rahat olun. Yani iki ölmüş olabiliriz. Ama unutmayın <laughs> karşıda Layla var. Gidip oğlum atma şunu. Q'm bozuluyor. Kaçıracağım stack neredeyse. İksir mi alayım? Bunu mu istiyorsun? Şaka mı sanıyorsun ha? Kaplumbağa gitti amına koyayım.
<laughs> Aldılar. Alt yetişir yok.
Yetişemeyiz. O kaplumbağa artık rahmet oldu. Lan ne, ustam. Sakin olun, bu maç bizde. Çarpım yok. Ya bu amına koyduğumun şeyi niye bozuldu oğlum?
Ananı sikeyim.
Nerede? Kaç.
Gus geldi oğlum, kaç amına koyayım. Ne ölür yarrağım gibi oynamak. Uh, uh. Oğlum bu maç olmadı ya. Kapatsam mı kaydı?
Oyna oyna gel.
Oyna, oyna, ağlama oyna.
Ben genel avcısını aldığımda taşıyacağım. Genel avcısını al, o zaman göreceğiz.
Hadi görüşürüz. Adam sıçrattı lan, ne oluyor lan? Kim lan bu? Kaja burada ki.
Bir şey olmaz ki. Hamza Layla'yı gör.
Geliyorum. Kaja da burada gerçi ama.
Ben aldım onu.
Umarım ultin yoktur diyecektim. Abi W at. Amını sikerim böyle şimdi ya. <laughs>
Oyo.
Oğlum W'ye gidemedim ya.
<laughs> Olur gibi. Bak şimdi vuracaksın işte.
İşte şimdi, işte şimdi maymunumla beraber cinsel ilişkiye gireceğiz.
V beş atacaksın. Man.
Bekleyin.
Lan ne oldu lan?
<laughs>
Monkey.
İşte o an. Adam Lord'un orada pusuyor. Ne Lord'u ya, kaplumbağanın. Onu hazırla, geliyorum. Ustam geliyorum. Steak kaçırdım. Kaplumbağa gelecekler. Direkt evi barkı satıp kaplumbağa kaplumbağa. Ru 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 ru. Mitteler gerçi de.
Ya ne yapıyorsun ya? Agresife. Agresife. Agresife.
Hadi bak.
O da çarpattı yalan. Neyse ben buradan biraz stacık almaya çalışıyorduk, olmadı. Ya kufru adam bırak artık peşimi be. <laughs> Abi yapma. Atma şu izmaritini denize ha. Şimdi dur. <clears throat> Öncelikle o al şunu. Çarpım duruyor ustam. Turtle yapabiliriz. Heh, çok güzel. Stacık, stacık. Arkadaşlar stack kaçırmak ee, çok kolay bunda. <laughs> Cümleye bok gibi girdim, tamamlayamadım amına koyayım. Arkadaşlar stack kaçırmamanız lazım Claude oynarken. Ona dikkat etmeniz lazım. Benim gibi oynarsanız kaçırırsınız elbet. Ama e, dediğimi yapın. Yaptığımı yapmayın demişler. Bunu kim dedi bilmiyorum ama onun götünü sikim. Bu nasıl bir cümle amına koyayım.
Ultisi yok hocanın.
Kaç. Aga güzel girip toplayıp çıkacağız da böyle. Red var mı? Understand, understand. Kaja atlayacak, kufra atlayacak pardon. Durun. Selam ki. Kaç. <laughs> Ready, ready olduk ha. Helalet olsun. Hayır, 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 hayır. Oğlum W'leri çok yavaş atıyorum. <clears throat> Ready, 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 go man. Dur geldim. Şimdi gerçek erkekler böyle girer fight'a baylar. Oo, bana bir kere basar mısın? <laughs>
Bana bak.
Bana bir... Aha. At ultini. Güzel. Güzel ustam güzel. Şuradan üç stack alalım. Kufra ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ya bu açtı.
Ben gidiyorum. Layla falan değişti beni amına koyayım.
Kafayı yedim lan.
Dur. Kufra üm... <laughs> Kufra nereden atladın amına koyayım ya? Nereden geldin amına koyayım? Ha, Kaja ultiler diye şey yaptık da. Kaja'da ulti var ya. Hala ulti var. Adam ultiyi bana saklıyor. Ben gidiyorum ya. Benim üzerime çok oynanıyor burada. Stacı kalalım. Şimdi buradan Gusyon gelecek. Red'ini almaya. üç, iki, hadi stack kaçırmadık. Kaçırdık amına koyayım. Şimdi.
Lan bas W bas. Dumanı pasla. Elde bas W. Wow. <laughs> Durun arkadaşlar. Şaka mı sanıyorsunuz bu oyunu ya? Ne oluyor? Ne, ay ne oluyor? Ne oluyor? Dumanı pasla. Elde vodka, sulu kuru mixle, bum Madagaskar. Lord alalım mı?
Yok be. on beş saniye bekle.
Dur şunu alalım o zaman.
Gelişsin büyüsün.
Oo, Astramaganda.
Evlen.
Bunun bir ultisini alalım. Hatta canını da alabiliriz ama kaç. Yapamadık ya, oynayamadık ustam. Ustam.
Gel Lord olalım ya.
Dur şöyle farmı temizleyeyim. Geleceğim. Bu arada var Lilia'yı keser, kesebilirdim. Ne kadar güçlü olduğumun ben bile farkında değilim. Şaka mı sanıyorum ben bu oyunu ya? Lan ne oluyor lan? Çarpı at zaten. Bunu alabilecek baba yiğit yok. Lilia şaka mı sanıyorsun Lilia? Aa kufra kufra kufra. Şaka mı sanıyorsun kufra? Şaka mı? Amına on kilim olması lazım yoksa bitirmez, bitirmem bu oyunu. on kill yuvarlak.
Gel aldırayım sana.
Dur şuradan re red alayım.
Kaldıracağım. Hazır mısın?
Yattım, Allah kaldır beni.
Gel al.
onuncu kilimi aldır beni Batuhan. Ya adam <laughs> sıçra.
Gel lan buna.
Lan dur, yanlışlıkla böyle bastım.
Oğlum. Aga ya.
Ama bu fedakarlığını Türkiye unutmayacak.
Ama işte
Türkiye Cumhuriyeti bugünü kutlayacak.
onun şey kardeşim.
Bugün günü söyle bana. Bugün tarih ne?
altı Haziran Pazar.
altı Haziran Pazar günü e, on yedi <laughs> Aman sikeyim ya. <laughs> Lanet gelsin ya. Ustam biter oyun biter. Ben de öyle böyle bitmedi. Denedim kaçışı yok. Mutluluk parayla satılıyor. Çekince dumanı içine bir kere dünde dokuz puan. Efsanevi. Amına koyarım. Nasıl M V P değilim ya? Abi benim <laughs> amına koyarım ya. Abi nasıl olabilir ya? Abi benim olmam lazım amına koyayım. Oynamıyorum ben.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım eğlenirken bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı falan yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kafamda deli sorular. Nı, nı, nı. Görüp de duramıyorum. Hı, hı, hı.